Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Nasus oynuyorum. Karşımda da Irelia var. TP ile oynuyor, güzel. Ignite oynadıkları zaman çünkü bize biraz daha zorluk çıkartabiliyorlar. Ancak TP oynadıkları zaman da rakibi çok fazla geri düşüremiyoruz. Aslına bakarsanız ikisinde avantaj ve dezavantajları var. Ama Irelia zor bir matchup olduğunu söyleyebilirim. Rünler karşınıza zaten gelmiştir. Ayağı çabukla oynuyorum. Son derece koridorda kalmamıza faydalı bir rün. Şöyle başlangıcımızı şöyle yapacağım, evet. Bir tane dokuma zırhı aldım, bir tane iksir aldım. Beni bu uzun süre koridorda götürür, en fazla TP atar. Eşyamızı erken bitiririz. Şunu alabiliriz. Hem cooldown veriyor hem mana veriyor. Bize bayağı faydalı bir eşya. İsterseniz uzun kılıç da tercih edebilirsiniz. Daha erken eşya bitiriyorsunuz. Yahut 4 tane can potu ve dokuma zırh da alabilirsiniz.
İşte yani
Bu da bir alternatif. Daha uzun süre koridorda kalıyorsunuz. Ya da bufflandığı için yeni doğran kalkanı da işinizi görecektir. Amacımız koridorda kalmak. Mümkünse farmlardan Q kasabilmek ve maçı taşıyabilmek. Zaten Rammus pick'i var. Çok doğru pick. Yani Master, Lucian ve Irelia'ya karşı çok çok güzel bir pick hatta. Yani şu maç birazcık uzasın. Rammus bu oyunun içinden geçer tabiri caizse. Keşke top'ta Rammus yapsaydım bu arada. Gerçi rakibi görmeden ilk pick'ten çektim ben. Ama görseydim muhakkak bu rakibe de bir Rammus'u çakardım yani, onu söyleyeyim size. Özellikle Master'a karşı bir güçlü oluyor dostlarım.
bazı şeyler
Master kendi kendini böyle yarım saniyede falan öldürüyor. Q başlayacağım tabii ki klasik olarak. Üst bir elo'da oynuyorsanız bu arada E ile başlamak daha mantıklı oluyor. Oo Rammus. Ne yapıyorsun abi ya? O nasıl bir yavaşlık? Ben bir iki tane vurur kaçarım abi, kusura bakma. Hadi eyvallah. Hani öyle bekleme şekli yok yani. Bir saniye bekledi orada resmen. Bu arada neyle başladı? O W başlamadı mı? Hiç vurmasaydım diyor. Ne yapayım oğlum, nasılsın ben yani? Sanki yeteneğim var. Üst elo'da niye dostlarım E diyorum? Çünkü ilk 3 minyonu genelde size kaçırtıyorlar. Özellikle üst elo'da Nasus'un güçsüzlüğünün farkında oldukları için. Ona göre oynuyorlar. Ama bu Irelia'nın hatalı oynayacağını düşünüyorum. Bakın mesela yaptığı hatayla birlikte kendi 20 canını eksiltti. Şöyle bir düz vuruş da atayım hatta. Kemik zırhını da aldık. Gayet güzel. Şimdi minyonlardan da bir ufak dayak yiyecek.
sabrımı zorlama.
Ama erken ikili olacak şunu kesince. Aynen. Bakınız hemen geri çıkıyorum. Erken ikili olacağını anladığım gibi geri çıkıyorum. Yoksa burada dayak yeriz. Ama şu minyon XP'ni alsam benim için kafi. Tamamdır. Bu arada şu ayarlar kısmından sanıyorum arayüzdeydi. Evet, şöyle en aşağı inip şuradan deneyimi muhakkak işaretleyin.
Nefeste
Hangi menzilden XP aldığınızı bu şekilde daha rahat öğrenebilirsiniz. Şuraya hemen aldım Q'mu, güzel. Şunu da bir last hit'imi atayım. Atamadım. İkinci yetenek olarak da W açtım. Unutmayın, W size bayağı defansif olarak güçlendiriyor. Bu ne yapıyor?
Shurima'nın devri geçti.
Yani bu pozisyonda çok fazla hasar çıkartamaz bana. Gelişi biraz mantıksız, onu söyleyebilirim. Q'larımızı efendi efendi kasıyoruz. Herhangi bir ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Durumumuz gayet iyi. Arabalı minyonu Q ile alacağım.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında
Tamamdır. Gayet güzel. İkinci kez Q'ya veriyorum bu arada. Level aldığım için. Rünlerden zaten dikkat etmişsinizdir. Cooldown giriyorum. O cooldown çok önemli. Yani Q'nuzu ilk seviyede bir saniye eksiltiyor. Yani %8 cooldown'a girdiğiniz zaman gerçekten Q kasmak son derece kolay oluyor. İlk base'imizde Ionia çizmeleri hedefimiz. Çünkü çok güzel bir cooldown veriyor bize.
gitmeye
Ve Q kasmamıza bayağı bir fayda sağlıyor. Şunu da Q ile alsam alamadım. Troll oldu biraz. Şu minyona vurun oğlum hepiniz aynı anda. Tamamdır. En azından bunu aldık. Dördüncü seviyede artık aim'i açıyorum. Şu an minyonu vurabilirim. Şu anda minyon avantajım var.
yoldayım.
Gerçi minyon avantajını Nasus'la erken level'larda sizi pek kurtarmıyor ama. Kemik zarım gitti. Bu üzücü.
Ben minyona vuruyorum, o bana vuruyor. Yani bu durumlarda genellikle rakip önde çıkar bu arada, onu söyleyeyim size.
Işığa ulaşmak için
Ama karşınızda Nasus varsa ve canını yenileyebiliyorsa ve siz o E'yi öyle atarsanız koridorda öne geçemezsiniz. Rammus geliyormuş. Dümdüz kill bu arada. Rammus olduğu için kill bu arada, onu söyleyebilirim size. Şöyle hemen aldım. E'yi açtım. Slow, bakın slow'umu bekletiyorum. Adam benden uzaklaşmaya yakın. Flash'ını falan attığında atacağım. Gördüğünüz gibi. Hemen Ghost'umu bastım. O arada onu nasıl dodge'layamadım ya.
sönmüş yıldızlardan ibaret.
Düz vuruş. Düz vuruş. Q. E'yi de attım. Hiç gerek yoktu orada bu flash'a. Ben son vuruşu her türlü atarım diye düşünüyordum zaten Q ile ama. Sal. Sal. Adama komut verdi direkt. Sal bro. Sal, ne yapıyorsun? Ama buradan artık base'e gideceğim. Tamamdır. TP atmadan geliyor. TP attı, güzel. TP'sini aldık. Bizim için gayet worth ve ilk eşyamızı bitirdik. Yani aslında teknik olarak Ion çizmeleri eşya sayılmıyor ama bize bayağı bir cooldown veriyor ve TP atmadan lane'e dönme fırsatımız var. Çünkü koridoru güzel ittik. Ama burayı hızlı pushlar mı bu? Yetişirim ya. 2-3 minyon kaybederim en fazla. 2-3 minyon içinde TP atmaya değmez. Zaten geldik. İlk eşya bot aldığımız için de hızlıca koridora geldiğimizi söyleyebilirim. Tahrip var mı bilmiyorum ama şu an bir plate verebilir miyiz? Gerçi yetiştim ya, vermem herhalde. En fazla bir W atarım. Saldırı hızını yavaşlatırım falan. Her türlü tutarız. Şimdi dostlarım şöyle bakalım. Lucian 3 kill almış. Gayet güzel. Botun kasılması beni mutlu eder. Çünkü maçı taşıdığımı göstermek isterim her zaman. Aa, orada İrelia'nın ne işi var? Güzel. Fizaz da eşek cennetini boyluyordu. Şimdi burada dostlarım safe safe Q kasacağız. Yani bir şey yapmamıza ekstra gerek yok. Herhangi bir risk de almak istemiyorum. Bundan sonra bu arada cooldown'a da çok fazla ihtiyacım olmayacak. Onu söyleyebilirim size rahat rahat. 6 level'ım. O da 6 oldu. Normalde savaşacaktım bu arada, onu söyleyebilirim. Şu araba minyon alalım. Ah! Bu beni üzdü. Bu beni gerçekten üzdü bu arada. Şöyle bir ufak hasar takasına girebilirim. W ile hasar tuttu. E yedik, bu kötü oldu. Bir Q atarsam tamamdır. Benim için worth. Hatta ayağı çabuğu onda patlatırsam güzel olurdu da. Bu arada manası yok. Savaşacağım. Manası olmadığı için savaşıyorum. Herhangi bir yetenek atamayacak bana. Flash de yok, bunu biliyorum zaten. E'sini az önce kullandı. Tık, gayet güzel, gayet güzel. Pırıltı oldu, normal daha fazla hasar vuruyorsunuz. Şu an bende pırıltı yok ama ona rağmen hatasını değerlendirdik. Manası yoktu, manasını çok kötü harcadı. Bence yeni bir İrelia oyuncusuna benziyor. Çünkü genelde çok fazla İrelia matchup oynadım. Biraz kötü oynadığını söyleyebilirim. Hani oyunculuğuna şahsi olarak bir şey söylemiyorum. Sadece İrelia'yı kötü oynuyor. Ve ben genel olarak ne diyorum zaten? Oyun bilginizi geliştirmek için basit karakterler oynayın. İrelia çok mekanik bir karakter. Bence hiç bulaşmayın dostlarım. Özellikle bir lig atlamak falan istiyorsanız. Bu arada sürekli minyona vurmamın sebebi koridoru pushlamak ve base atmak. Hani şu anda hızlıca burayı pushlamak istiyorum ki base atabileyim. Yoksa minyon kaybedeceğim koridora gelirken. Hemen şöyle şunu da alalım. Arabalı minyondan şeyle alacağım. TP'm de var. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Koridoru hızlıca pushlayacağını bildiğim için İrelia'nı ya da donduracağını bildiğim için burada direkt base'imi atabilirim. Base'imi bozmasın ama ya. Yani koridoru donduruyor.
Bunun da
Hemen şöyle ufak bir hasar takasına girelim. Koridoru dondurduğu için bana wave kaybettirecek. Ultisi de var. Aa bak bu kötü oldu. W'sunu atalım şöyle, hemen çıkalım abi buradan. Çıkarsam çok güzel olur. Q'ları bitti çünkü. Oh süper. Tamam güzel. Şurada base'imizi atabiliriz. Ama oynama artık üzerime benim ya. Vallahi sıkıldım. Manam da kalmadı. Minyon kontrol hakkında pek bilgi sahibi değil gibi geldi bana. Şuradan bir tane pırıltıyı çekeceğim. Bir tane uzun kılıç. TP'm var zaten. Bekliyorum. Bir miktar doldu. TP'mi artık atabilirim. Şöyle şunu da alabilirdim aslında. Neyse, uzun kılıç yerine keşke cooldown alsaydım. Şimdi dostlarım tekrardan öldü bu arada.
Ghost'um bastım. Süper. E, Q. Minyonlardan seke seke bir yerle kaçmaya çalışacak ama flash'ı olmadığını bildiğim için artık benden kaçma ihtimali yok. Q'yu bekletiyorum. Tamamdır. Normalde düz vuruşla alırdım ama Q ile aldırmanız her zaman daha worth. Hemen pushlamaya çalışacağım. Yani Nasus'un bu sıkıntısı var, onu söyleyebilirim. Yani koridoru gerçekten pushlayamıyorsunuz. Özellikle benim gibi safe bir oyuncuysanız bu sizi bayağı geri düşürüyor. İlk eşyamız ilah sindiren. Bu hiçbir zaman sekmiyor neredeyse. Kanka çok gıcıksın ya demiş. Biraz. Nasus saldırı hızını düşürüyor. Yani İrelia'yı bayağı counterlıyor bu arada. O yüzden rakibin sinirlenmesi gayet doğal. Bir tane tahrip alıp çıkacağım. Hemen arabalı minyonu da aldım. Tamam, geldim buraya bir Q bir tahrip. Troll olur. Tamam, çıkalım geriye. Şöyle bakalım. Tamam, cooldown eşyamız bitmiş. Hemen base atabiliriz. Koridoru pushlayacak bir tane plate alabilir hatta şu an. Hızlı pushlarsa. Ama yapacak bir şey yok. Koridoru pushlamam gerekiyordu orada. Dilerseniz Nasus'la yani ileri seviye bir minyon kontrol bilgisi bu ama koridoru kendinize doğru slow push'a bırakıyorsunuz. Bu şekilde base attığınız zaman adamla aynı anda koridora gelip minyon kaybetmeyebilirsiniz. Mesela ben bir wave kaybedeceğim şimdi ister istemez. Çünkü bir koridoru pushlamak istedim ama çok fazla minyon vardı. Biraz hatalı oynadım söyleyebilirim. Bu arada şurası SS. Şöyle SS işareti atalım bilsin yani. İrelia'nın ona geldiğini. Güzel. Az minyon kaybettik bu arada. 3 minyon kaybettik. Bu da yeterli bizim için. Ha ben bu arada minyon kaybettik derken her zaman minyonun XP'ne bakarım. Gold'u benim çok umurumda değil. XP'e görüşmediğim sürece aldığım gold önemli değil. Gold bir şekilde kasılır. Sağdan soldan bir asist alırsınız. Bilmem ne yaparsınız. Şöyle hemen bir kemik zırhını alalım. Bu arada Nasus'a karşı kemik zırhı almayın. Burst yok Nasus'un. Bir tane Q vursam yeterli. E yesem de önemli değil. Tamamdır. Şöyle bir tane daha vuralım. Ah, bu kötü oldu. Hemen ultimi bastım. Şu an bu arada fokusumun master olması lazım. Onu söyleyebilirim. Tık. Master'ı kestik. Monster mı? <laughs> Konuşamadım. W slowladım. Geri çıkıyorum. Kite. Şuradan bir can çekeceğim. Bir can daha. Bu arada burada ölebilirim şu an ya. Harika. Fizz ne güzel yetiştin lan öyle. Ben Fizz'i seni görmedim. Of, rakibi tilt ettik bu arada. Bu tatsız oldu. Ama Master Q basamadı yani. Yiyeceği damage'ı herhalde kestiremedi o anda. Benim de Q'm fena değil şimdi baktığınız zaman. Yani bunu düşününce hak da vermiyor değilim açıkçası. Hemen şöyle geldik. Q'muzu vuralım. Gayet güzel bu arada. Tahriple birlikte 3 tahrip aldık gibi duruyor. İşte 3 plate. Ben dostlarım sürekli tahrip plate karıştırıyorum biliyorsunuz ama ne demek istediğimi anlıyorsunuz inşallah. Kimse de beni bozmuyor chatte. <laughs> Sağ olsunlar. Hemen minyonları pushlayalım. Q'muz çok güzel ya bu arada. Harbiden Q'muz çok güzel yani. Bu oyunda Nasus'un hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Şunu da alalım. Bir minyon daha alacağım artık.
Biçilecek.
Base atıp ilah sindirimi bitirebilirim. Double atmanın faydaları. Şuraya gelip totem atacak muhtemelen. Base'imi bozabilir. Ama bir ufak savaşırım. Aynen. Hiç sekmez bu arada. Hep aynı oyunlar ya. Yani bilmiyorum, rakibim kötü olduğunu düşünmüyorum ama çok klasik hareketler ya dostlarım. Gerçekten bunları yapmayın. Bloom olduğu için duruyorum. Normalde durmam. İlah sindirinim bitti. Hatta şu an burada durduğumda her saniye geri düşüyorum. Ama İrelia'nın çok önünde olduğum için yani bu risk alınabilir bir risk. Ayrıca Master az önce gelip öldüğü için şu anda Nasus base atmadı, eşya almadı. Ben bir daha gideyim keseriz demeyecektir diye düşünüyorum. Şöyle düz vuruş Q.
Meleklerin korktuğu yerler.
Tahrip patlattım. Tamamdır. Üzerime oynasın, sıkıntı yok. Can çekmek için attım Q'yu bu arada. Stack için değil yani. O sırada stack'e gerek yok. Canımı yenilesem yeterli. Adamı dive'larız bu arada. Biraz zorlarsa. Ama üzerinde çok altın var ya. Çok riske atmak istemiyorum. Kemik zırhı ne zaman dolacak bunun? Dolmak üzere. Şöyle kemik zırhını bir E ile alayım ben onu.
E ile alamadım bu arada, onu da söyleyeyim. Hop, tamamdır. E'sini dodge'ladık, bizim için kafi. Tamamdır.
Yanmak.
Şöyle hemen Ghost'umu da bastım. Tamamdır. Ulti flash yaptı. Yani ilk kuleyi söktük mü? Gerçi haritada kule alındı mı bilmiyorum ama. Ah, base'ini bozamadım. Hasarı yedi. Kule bana döndü ama base'ini bozamadım. Enteresan. Tarih patlattım. Bir wave daha pushlayacağım hızlıca ve artık base'imi atabilirim. Hele de teleporta geleceğim gibi duruyor. O kadar uzun süre kaldım ki burada. Hemen şöyle düz vuruşumu büyük minyona yapıyorum. Sağdakilerden Q alıyorum. Tamamdır. Artık Q'yu da şuraya saklayalım. Tamamdır. Burada çıkabilirim. Rammus zaten yakın bana. Gerekirse destek verebilir. Master'da az önceki hareketten sonra bir daha geleceğini zannetmiyorum. Şurada base'imi atabilirim. Takımımız ne durumda? Midimiz kuvvetli. Jungle ve bot bayağı kötü durumda. Taşırız ya bu maçı, sıkıntı yok. Kuvvetimiz gayet yerinde çünkü iyi oynuyoruz şu an. Buradan donmuşa gideceğim. Hem Master'a karşı çok kuvvetli bir eşya hem de Irelia'ya karşı. Bu arada şöyle bir TP attım hemen.
Gökyüzünün yıldızlardan ibaret.
Lucian'dan bir shutdown alırsak ne hala. TP'm olduğu için şöyle ekstra bir hareket hızım var. Nasus üzerime oynayacak. Thresh daha doğrusu, pardon yanlış söyledim. Ama en azından Kalista'yı ölmekten kurtardık. Bizim için worth bir hareket. Hemen gelelim şuraya. Baskı kuralım. Oğlum bunu keseriz lan.
Hayat bir döngünün parçası.
Q'su yok bu arada Thresh'in.
Ise
Tamam, bir tane Q ile yarı canını aldık zaten. Ama Kalista neyse güvenmeyelim, tamam, ona güvenerek oynamayalım en iyisi. Bu baskı sayesinde midden bir şeyler kazandık. Worth diyebiliriz. Base'imi bozdu peki. Ultimi de açtım. Q ile oynayacağım burada. Kalista geleceğim kanka. Yani zahmet olmazsa.
Toprağa dön.
Zorla öldünüz bu arada. Exhaust'u varmış. Son saniye bekletmiş. Gayet güzel. Setten de güzel oyun. Tık. Tamamdır. Botu kazandırmış olduk bu hareketle. Biraz fazla zorladık ama Thresh de haddini aştı o yüzden. Hani sanıyorum benim gücüm bilmiyor şu an. Gücüm bilmediği için de orada bayağı hatalı oynadı. Kanka vuracağım mı ya? Allah'ını seversen sen niye beni öldürtüyorsun? Bu aralardan Kalista'ya güvenip asla oynamamamız lazım ya. Adam hiç takip edemiyor yani. Hani ekstra bir play falan beklemiyorum ama en azından bir takibini bekliyorum açıkçası. Sonuçta yanındayım yani senin. Şöyle bakalım rakipte bir AP var mı? Yok. Zırha devam. Zaten donmuş yüreğimiz bitti. Buradan gayet güzel bir zırh kazanıyoruz. Ultimiz zaten bize can kazandırıyor. Oradan ekstra bir sakalımız var. <laughs> Can bize güzel yarıyor. Zırhımız da çok yüksek. Yani şu andan itibaren Master'ın bizi kesme ihtimali yok. Irelia'nın yok. Lucian az önce zaten gördünüz. Hasarını ne kadar tankladım. Ki adam en fed oyuncuları rakibin.
Onları bekliyor.
Bu arada şöyle bir arabalı minyonu alıp tamamdır. Hemen şöyle oynayayım üzerine. Ultimi de açtım. Ultimi niye açtım bu arada? Nasus'un ultisi bilmeyenler için buff yedi.
Akol.
Tamamdır. Hani buff yedi şu, normalde ultisinin bekleme süresi azalmıyordu. Her seviyede aynıydı. Üzerinizdeki cooldown'u azaltabiliyordunuz sadece. Artık cooldown'ı bayağı bir düştü.
İmkansızlık bu da
Zaten şu an bakacak olursanız dümdüz anlaşılıyor bu. Ulti bastım, 40 saniye tekrar ultim geliyor. Bu da çekinmeden ulti basabileceğim anlamına geliyor artık benim. Şunu Q ile alacağım. Arabalı minyonu Q ile alacağım. Gayet güzel. Hemen gidelim ikinci kuleye vuralım. Ultimiz de gelmek üzere ama Lucian falan SS bize gelirler mi? Bir görüş alalım şuraya. Kuleye vuramayacağız galiba. Tam botta gözüktüler, güzel. Şu anda Master gözükmüyor. Ward'um var ama yok ya, gidip tarif almaya çalışmak falan biraz troll olur. Mid'e gidelim, bir destek atalım mid'e. Fizz çok güçlü. Arkalarında kule yok.
Hemen şöyle geldim. Ultimi bastım. Slow'umu Lucian'a verdim. Fizz onu keser. Ghost'umu bastım. Rakibi takip ediyorum. Bu arada İrelia'yı da takip etmek, İrelia diyorum, Orianna'yı takip etmek çok trolldü ya.
Gömülü kalmalı.
Çok güzel. Rammus'un gelişi güzel oldu. Slow'umu başkasına bekletiyorum. Mesela şöyle. Tamamdır. Gayet güzel. Baron var mı? Yok. Baron 2 dakika. Sıkıntı yok. Fight'ı güzel kazandırdık. Fizz'in zaten Lucian keseceğini söylemiştim. Çok öndeydi zaten. Bunu biliyorum. Ekstra bir şey yapmama gerek kalmadı. Şöyle ufaktan buraya gidelim. Arabalı minyon varmış. Onun Q'sunu alırsam çok kuvvetli olurum. Of, arabalı minyonun da Q'su çok tatlı oluyor ya dostlarım. Bir de bir iki orman kampı falan çalabiliyorsanız böyle muhakkak ormancınızdan çalın. Ya da rakip ormandan falan. Gerçekten fena öne geçiriyor sizi Q'da vesaire.
Hayatın ötesine
Rakipten bir FF gelir artık herhalde ya. Kusursuz bir Nasus performansı yani. Midimiz de iyi oynuyor. Şu an bir FF bekliyorum ama herhalde Master'a mı güveniyorlar artık kasıları bizi taşır falan diye bilmiyorum. Olabilir. Hemen geldim şöyle tık tık.
yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Tarihi patlatayım. Bu arada ultimi açayım şöyle. Çünkü burada bir şeyler olacak belli. Tık. Şöyle bir tane daha Q. Burayı alırız herhalde ya ama rakipten herkese ses oldu. 2K gold'umuz var abi. Riske atmayalım. Şurada base'imizi koyalım. Ya da atmayalım. Gromp'u çalayım. Gromp gördüğümde dayanamam. Dediğim gibi abi orman Q'ları çok fena oluyor. Güzel stack veriyor. Abi 34 can ne ya, neyse. Sürekli böyle Q kasarken aynı şeyi yaşıyorum. Minyon'dan geliyor. Şu an hızlıca pushlamama gerek yok. Üzerime doğru çekiyorum. Minyonlar yolda durmasın diye. Hani anladınız mı? Bir yere takılıp kalmasınlar.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Şöyle minyona takılmasınlar. Hemen yürüsünler. Aynen amacım tam olarak buydu. Ve çalıştı. Ama minyonlar öyle kötü kaldı ki kuleye vurmaya gitsem troll olur. Arkamda minyon yok. Fizz desteğe geldi sağ olsun. Araba minyonu 1K vuruyoruz bu arada. Minyonlar dehşet hasar vuruyoruz ya gerçekten. Şöyle hemen W'yu bastım. Tık. Bu arada benim buraya girmeme gerek yoktu. Hasar zaten tanklıyordum.
Bir nefeste geçiyor.
Ah oğlum Fizz beni bir tık trolledi ya atarak. Hemen base'imizi atalım. 2600 altın var üzerimde. Risk atmayalım. Gargoyle'ım kaç gold? 199. Şunun gold'unu almam lazım. O kadar ben getirdim buraya kadar. Daha fazla zorlamayacağım burayı. Dedikçe daha fazla duruyorum, fark ettiniz mi?
Ölüm geceye dön.
Base'imizi atalım artık, yeterli. Gargoyle de bitti. Bu arada Gargoyle dostlarım o kadar güzel oluyor ki. Yani bir çara bir eşya bu kadar mı yakışır ya? İnanın mükemmel bir eşya. Nasus için en azından. Biçilmiş kaftan. Şimdi geldim buraya bir destek atacağım. Tamamdır. Master bizi görür görmez döndü.
Bunun da
Bu arada hemen şöyle hareket hızını yavaşlattım. Tık. Tamamdır. Yani normalde bu arada Master bizi eritir. Ki zaten canını gördünüz. Hemen eritti bizi ama W koyduğum anda ne oluyor? Hareket hızı yavaşlıyor abi. Saldırı hızı yavaşlıyor. E'yi açmasaydım iyi olurdu. Kuleye vurdum gidip. Ghost'um var, sıkıntı yok. Ultim dönmek üzere. Gargoyle'um da var. Of, çektiğim cana bak. Ultim 20 saniye dönecek. Bu arada bizim üzerimizde bir oyun var. Of, o CC yemeseydim iyiydi. Tamam, dodge'ladım. Bir oynarız buraya ya.
ölüm taşın yerine.
Gargoyle bekletiyorum. Bunu kestik. Şu hemen E'yi şunu atalım. Tık W E diyorum.
Hemen yanında geziyorum bakın. Herhangi bir skill atmıyorum. Düz vuruş falan atmıyorum. Sadece Q ile keseceğim onu. Şöyle zırhını da kırdım. Tık. Yat oğlum. Ultim yokken bu kadar güçlüyüm zaten.
Shurima'nın yıkılmasında.
Ve rakipten sur geldi dostlarım. Gayet normal. Bir tane gargoyle bassaydım bari ya. Aldık eşeğe boşa gitti. Bir tane takipçimiz var. Ona da buradan selamlar olsun. Nasus Nasus diye spamlıyordu sürekli. Videoları da stoklu çalışıyorum dostlarım. En azından 3-4 video böyle geriden geliyor sürekli. O yüzden de ben çekiyorum ama geç atıyorum mesela o videoyu. Nasus'ta çekmeye çalıştım, bir türlü çekemedim. Güzel denk gelmemişti. Kendisine selam olsun. Buradan da bu Nasus'u ona hediye edelim. Bir önceki Nasus oyunu çok pasifti. Bu da mesela orta işte pasif ve agresif oynadığımız yerler oldu. Ama yeterince öğretici olduğunu düşünüyorum. Ve takıma katkısından dolayı Fizz'e de bu arada honorumuzu şöyle verelim. Bence güzel bir maçtı. Öğreticiliği yüksek bir maçtı. Nasus'la dikkatli oynadığınız zaman gerçekten yarıp geçiyorsunuz ki vurduğumuz hasar kasılan altına baktığınız zaman zaten çok açık bir şekilde gözüküyor. Biz kile oynamadık. Biz her zaman Q kastık. Kulelere oynadık ancak adamlar gelip bizi öldü. Yani biz adamları kesmeye gitmedik, fark etmişsinizdir. Hiç kimseyi kovalamadık. Adamlar gelip bize dümdüz öldüler ve bizim gücümüzü hafife aldılar. Bunun da sanıyorum cezasını kestik diye düşünüyorum. Nasıl can çektiğimi gördünüz yani. Adamlarda da ağır yer yoktu. Fena cezalandırdık. Bence güzel bir oyundu. Şöyle kulelere veren hasarda ekstra bakmak istiyorum. Klasik olarak 10.000 hasar tertemiz, gayet güzel. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.